Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ankaragücü Galatasaray maçıyla beraberiz. Galatasaray bugün inşallah bu kötü zemini de, hakemleri de, kendisini bu kötü zemine mahkum eden federasyonu da, kıskananları da herkesi yenecek. Skor tahminim Ankaragücü 0, Galatasaray 2. Kanalıma abone olup like atarsanız, yorum yazarsanız sevinirim. Maç başladı. Hadi cimbom hadi, hadi cimbom hadi. Hadi cimbom, senin gücün yeter. Senin gücün var. Bütün haksızlıkları yenecek gücün var. Hadi cimbom. Çak oradan, çak oradan, şut dışarı.
Uzaklaştırdı. Tete vurdu. Savunmaya çarpıyor.
Korner.
Tete'nin vuruşu.
Hadi oğlum be. Maça golle başlayalım, bitirelim şu maçı hadi.
Ekranlarınızda Ekran karşısında. Yaptı ortasını Icardi'ye. Savunma Mertens kontrol etti Mertens. Döndü yerde kaldı, devam diyor. Ali Şansalan, Demirbay, Kerem, Icardi koştu. Kerem kalabalığın içinden girdi çıktı.
Kerem, Kerem slalom, Kerem içeride.
Kerem'den Kerem Kerem Mertens savunma.
Vur artık, gol olsun be. Hadi gelecek, hadi az kaldı.
Galatasaray yükleniyor. Berkan pres yaptı. Savunmanın arkasına Alisson hareketlendi.
Oo, bomboş, bomboş, karşı karşıya.
Alisson top aldı. Alisson karşı karşıya. Alisson vuruyor. Gol! Bayrak kalktı.
Offside, offside.
Berkan Ok bayrağını kaldırdı. 11. dakika.
Offside.
Emre Belözoğlu itirazı var.
Bakayım.
İşte izliyoruz pozisyon ekranlarınızda.
Net offside ya, net offside ya.
Oyun hareketlendi.
Emre Belözoğlu, gözüne gözlük tak Emre Belözoğlu.
Kerem Aktürkoğlu.
Net offside.
Mertens. Orta içeriye. Arka tarafa. Demir.
Kafa gol, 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 gol. Atacağız abi, dalga dalga geliyoruz, atacağız. İşte bu be.
Geldi. Vurdu kafayı ve top ağlarda.
Kim attı? Yine Kerem, yine Kerem.
13.
Nazar değmesin, formda Kerem.
dakika. İşte Galatasaray tribünlerinde gol sevinci.
Kerem'e nazar değmesin, son maçlarda bayağı formda, takımı taşıyor.
Bahadır geldi geldi. Galatasaray başkent deplasmanında öne geçiyor.
Bravo Kerem Demirbay.
İşte izliyoruz.
Bravo.
Ceza sahasının orta. Demirbay yükseltti.
Kafa, top içeride abi.
Kafayı vurdu.
Top içeride.
Üst direğin içi çizgiyi geçti.
İçeride. Top içeride.
İşte Demirbay, işte Galatasaray'ın öne geçti ya. Tete hareketlendi. Tete içeri girdi çaprazda. Tete kale sahası.
Çak bunu, yaz bunu. Ulan yaz bunu be.
Geldi.
Yaz bitsin be.
Davinson Sanchez. Berkan top aldı. Mertens.
Hadi oğlum geliyor. 2 geliyor. 2 geliyor. 2 geliyor. 2 geliyor. Ne yaparsanız yapın yeneceğiz ya. Patates tarlasında oynatın. Biz o sahada da yeneceğiz. Ne yaparsanız yapın durduramayacaksınız Galatasaray'ı.
İşte orta.
Geçmişte de durduramadınız. Gelecekte de durduramayacaksınız.
Ve devam etti.
Gol. Maç bitti.
Bakın topu kazanan Sanchez.
Maç bitti.
Ceza sahası
Bu goller var ya, federasyona gelsin, federasyona. Elinizden gelen ardınıza koymayın.
Ankara Gücü'nde Alison'un Kerem'e mükemmel bir pas.
Bu Galatasaray yine şampiyon olacak.
Kerem top olmuştu içeride. Kerem pasını verdi Icardi'ye. Icardi vuruyor kaleci.
Icardi son anda ya. Son anda.
Mükemmel bir kurtarış Bahadır'dan.
Harika vuruş.
Icardi.
Gerçekten mükemmel kurtarış. Tam gol vuruşu. Tam golcü vuruşu. Köşeye gidiyor. Bahadır. Yani Bahadır'ın kurtarışı vuruştan güzel.
30. dakika. Kerem top aldı. Galatasaray kontrolü başladı.
Hadi oğlum Kerem. Hadi oğlum Kerem. Gir içeri.
Kerem pasını verdi Icardi.
Icardi çok kötü mü?
Icardi topu pası.
<laughs> Değil.
Berkan sağ kanada.
İçeride. Mertens içeride, penaltı.
Mertens
Şiir ya, şiir, şiir.
Müthiş bir organizasyon.
Hakikaten müthiş bir organizasyon ya.
Icardi'nin topu pası.
Bence organizasyondan fazlası. Benim dediğim daha doğru. Şiir ya.
Mertens'i gördüğü an ve Mertens'in çıkarttı.
Hadi aşkın olayım hadi. Aşkın olayım ben. Ters köşe gol.
Taraftarlar artık atmasın. Şampiyonlar Ligi'nde atıyor.
Ters köşe gol. İşte bu.
Ligi'nde atıyor.
3-0.
Bir yerde atıyor. Deplasmanda atıyor.
Federasyona gelsin, federasyona.
Galatasaray taraftarları Icardi diyor.
Bu 3 gol federasyona gelsin. Delirttiniz ulan cimbom. Aklınızı kullanmadınız, aslan ininden çıkarttınız be. Şimdi de sonuçlarına katlanacaksınız.
Rakic. Berkan. Kerem Demirbay topla buluştuğu anda Ali Şan çalıyor.
Galatasaray bu sezonun en iyi ilk yarısını oynayarak Ankaragücü karşısında ilk yarıyı 3-0 önde kapatıyor.
Gol vermesini alan Kerem Demirbay saldırısı.
Bence maçı da bitiriyor. Bu tempoyla devam ederse Galatasaray bu maçı en az 5-0 kazanır. Bakalım ikinci yarıda neler olacak, görüşürüz.
Sefas içeri girdi. Sefas kucağına kale sahasına doğru Nelson.
Tehlikeli, kapat.
Tete uzaklaştırdı.
Devam ediyor.
Kentinho.
Vurdurma, vurdurma.
Nelson.
Lan bir uzaklaştırın şunu ya.
Rakibin üzerine gitti. Tete kaleye baktı. Tete vuruyor.
TT müthiş vuruş, müthiş vuruş.
Kaleci Bahadır. Uzandı, top atladı.
Yine çıkardı. Kalecinin sayesinde maç şu an 5-0 değil. Ankaragücü kalecisi sayesinde.
İçeriye doğru Bahadır yine uzaklaştırıyor.
Bahadır bir daha yumrukladı.
Berkan serbest vuruş. Kanatta Kitsiou karşısında. Derikön içeriye doğru girme hazırlığında. Kitsiou Derikön top aldı. Pas Icardi.
Müthiş getirdi. Müthiş gol.
Topu aldı ama hayır diyor.
Ne var lan?
Pozisyonu.
Hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok ya.
Derikön faul yaptı dedi Ali Şansalan.
Ya alakası yok faulle be. Omuz omuza mücadele be. Düşmüş işte. Ulan hakem.
Ankara Gücü kullanacak.
Ulan hakem. Tamam lan, 4 olmasın 3 olsun ya. Tamam. Oğlum be, 4. gol gelsin artık ya.
Tete top istedi.
Uykumuz geldi.
Tete'ye doğru. Rakic. Tekrar Zaha. Tete. Topuk pası. Kerem koştu. Ali Kaan. Sekti top. Berkan'da kaldı. Şimdi Sergio Oliveira. Kaleye baktı. Sergio
Uhuhu, Sergio Oliveira.
Direklere taktı.
Sergio Oliveira özlemiştik bu direklere takılmanız. Mükemmel bir şut. Top üst direkten geri geldi. Hoş geldin Sergio Oliveira diyoruz.
Ali Şansal.
Galatasaray istese ikinci yarıda 3 gol atıp bu maçı 6-0 bitirebilirdi.
Severler.
Ama hafta içi biliyorsunuz Sparta Prag maçı var. O maçı da kazanacağız inşallah. Rolanti bir oyunla 3-0 yeterli diyerek fazla kendimizi yormadan bu maçı atlattık.
Sevincini kendi aralarında kutluyorlar.
Videoları beğeniyorsanız like atmayı, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Lidere de selam duralım. Lider olmak da bir ayrı keyif canım.
Sevincini onlarla yaşayacaklar.
Ola cimbom, şen ola, şen ola cimbom, şen ola.
Başkente
I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.